Videoların altına boş muhabbet yazıp küfür eden insanlara buradan bir selam etmek istiyorum. Arkadaşlar, o kadar mı dolu muhabbetlerle meşgulsünüz? Bilim teknik dergilerine mi abonesiniz? NASA'ya mı abonesiniz? E, TÜBİTAK'a mı abonesiniz? Gazetelerin hep bilim teknik eklerini mi okuyorsunuz? Size dolu muhabbeti nereden bulacağız? Nedir sizin için dolu muhabbet? O kadar doluysanız niye bir dolu e, yorum yazamıyorsunuz da boş muhabbet yazıp veya küfür yazıp çekip gidiyorsunuz? Küfür dediğin olay klavyenin üstüne A'ya M'ye filan basmaktır yani. Herkes basabilir. Ne var bu klavyeye e, küfür yazıp da rahatlamanın esprisi nedir? Çok mu eziksiniz? Çok mu ezildiniz? Çok mu acı çektiniz? Kendinizi sorgulayın başkalarına küfür edeceğinize. O kadar dolu olduğunuzdan e, eminseniz, o kadar dolu olduğunuzu düşünüyorsanız da yorum yaparak bir doldurun bakalım oraya. Deyin ki o iş öyle olmaz, böyle olur deyin. Bak ben video yapabiliyorsam, başkaları video yapabiliyorsa sen de yapabilirsin. Bir videoyla bana beğenmediğin şeyi e, yap, yayınla, bana da linkini at, de ki o iş öyle olmaz böyle olur de. Benim ve benim gibileri madara et. Ama boş muhabbet, sen ne diyorsun? Sen kaç kuruşluk adamsın? Sen kimsin? E ananı avradını böyle olmaz. Olursa da bir işe yaramaz.